İstanbul 7. olan ilk kongresi Sinan Erdem Spor Salonu'nda gerçekleştirilecek. Şimdi bizlere oradaki neler olup bittiğini detayları muhabir arkadaşımız Serdar Er aktaracak. Evet Serdar, senden alalım detayları. Tam olarak ne zaman başlayacak? Şu anda oradaki atmosferden biraz bahsedecek olursan neler söylersin?
Gözde Sinan Erdem Spor Salonu'nun hemen içinden aslında sesleniyoruz sizlere ve 17 itibarıyla Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın katılımıyla İl Kongresi'nin başlayacağını ifade edelim sizlere. Hemen kameraman arkadaşım Sabri Karagöz'den rica edeceğim. Buradaki hazırlıkların ne durumda olduğunu sizlere göstermesini. Bakınız, salonda bütün hazırlıklar tamamlandı ve saat 5 itibarıyla artık kongrenin başlanılması bekleniyor. Buradaki davetliler yerini aldı. AK Parti'nin 7. olan kongresi İstanbul'daki Sinan Erdem Spor Tesisinde gerçekleştirilecek ve slogan da İstanbul için inandığın yolda yürü olarak belirlendi. Hemen kameraman arkadaşım Sabri Karagöz zannediyorum orayı gösteriyor sizlere. İnandığın yolda yürü slogan da AK Parti'nin bu. Evet, 2018 yılında AK Parti İstanbul İl Başkanlığı görevine getirilen Bayram Şenocak burada aday olmayacağını açıklamıştı sosyal medya hesabından ve devamında yapılan bilgilendirmeler sonrasında AK Parti'nin İstanbul İl Başkanlığı'na Osman Nuri Kabaktepe'nin aday olacağı bilgilendirildi. Tabii ki Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan bu adaylık sürecinde birçok isimle aslında istişare etti partili ve bunun devamında da Milli Görüş Hareketi'nden gelen bir ismin adaylığı kararlaştırıldı. AK Partili isimlerle yaptığı istişareler sonucunda Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan Osman Nuri Kabaktepe'nin adaylığını onayladığını ifade edelim. Bugün de işte teamül gereği bir oylama yapılacak aslında. Devamında da Osman Nuri Kabaktepe'nin İstanbul'da göreve başlamasını bekliyoruz. Tabii ki önümüzdeki süreçte. Tabii ki Osman Nuri Kabaktepe ile ilgili de bilgiler aktarmamızda yarar olduğunu düşünüyorum. 1970 Fatsa doğumlu olduğunu biliyoruz ve İlahiyat Fakültesi yüksek lisans mezunu olduğunu da biliyoruz. Uludağ Üniversitesi Refah ve Fazilet Partisi'nde çeşitli görevler yaptığını biliyoruz. Kurucu başkanı da olduğu Saadet Partisi İstanbul İl Yönetimi Genel İdare Kurulu görevinde de bulundu. Saadet Partisi Eski Gençlik Kolları Genel Başkanlığı da yapmıştı. İlim Yayma Cemiyeti Denetim Kurulu üyeliği ve devamında da bu tür aslında görevler yaptığını biliyoruz. Evli ve iki çocuk babası olduğunu söyleyebiliriz. Kendisiyle alakalı vermiş olduğumuz bilgiler arasında bu detayları sizlerle paylaşabiliriz. Tabii ki AK Parti'nin de kongreler arasında aslında büyük bir maraton da geride kaldığını da ifade edebiliriz. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın zaman zaman kendisinin katıldığı, zaman zaman da video konferans yöntemiyle katıldığı birçok kongre yapıldı bu zamana kadar ve sonuncusu da İstanbul'da gerçekleşecek ve devamında Mart ayında genel bir kongreyle aslında bu kongrelerin nihayete ermesini bekliyoruz. AK Parti'de kendi içinde 2023 hedeflerine doğru çalışmalarını hızlandıracağını ifade edelim buradan aldığımız bilgiler doğrultusunda. Artık çok kısa bir süre kaldı. AK Parti'nin İl Kongresi, İstanbul İl Kongresi saat 5'te başlayacak ve Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan da alana gelecek, buraya gelecek ve hem AK Partililere hem de ekran başında bu kongreyi takip eden vatandaşlara hitap edeceğini söyleyelim. Bize tüm gelişmeleri takipte kalacağımızı ifade ederek sözü tekrar sana.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.